Merhabalar. Size yine çok güzel bir model göstereceğim. Bu modeli isterseniz örnek olarak, isterseniz ara model olarak kullanabilirsiniz. Örnek görüntüsüyle balık kılçığını andırıyor. Biz bu yüzden ismine balık kılçığı dedik. Örneğimiz şu şekilde. 5 ilmek üzerine kuruluyor. Yapımı çok kolay. Görüntüsü de çok güzel. Bakın bu şekilde. Ben aralarına 2 ilmek ters verdim. Ama dediğim gibi eğer siz ara model olarak kullanacaksanız mesela birer ilmek ters vererek 5 ilmek üzerine de örneği kurabilirsiniz. Ben baştan yapımını anlatacağım size. Şu şekilde tekrar yakından göstermiş olayım. Ben bunun için yeniden başlangıçtan göstermek istedim. Örneğimiz 5 ilmek, yanlarına da 4 ilmek ters ilmek olarak yaptım. Bir sıra haroşa yaptım. Arka yüzden örnek kurulum sayılarını ayarlayarak başlıyoruz. Kenarda 4 düz alıyorum. Bu örneğin arkası. 5 ters. 4 düz. Şimdi örneğin ön yüzüne geçiyoruz. Evet. Örneği 5 ilmek üzerine kuracağımızı söylemiştim. Şimdi anlatıyorum. Hem ön yüzde hem arka yüzde işlem yapıyoruz. 4 ilmeği aldım. Bu kenar ilmeği. Bunun örnekte bir alakası yok. Şu 5 ilmek üzerine örneği kuracağız şimdi anlatıyorum. 2 düz alıyorum. Sonraki 3 ilmeği üçünü bir keser gibi alıyorum ancak düz örgü olarak örüyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Biraz uzattım. Bir ilmek doluyorum. Şuradaki tek ilmeği örüyorum. Ve 3 ilmeği de şişten bırakıyorum. Ve kenardaki 4 ilmek. Örnek bu kadar arkadaşlar. Hem ön yüzde hem arka yüzde bunu yapıyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de aynısını bu kez ters ilmeklerle yapıyoruz. 4 kenar ilmeğini alıyorum. 2 ters örüyorum. 1, 2. Bu kez tersten keser gibi şişim öne çıkıyor. Bir kestim. Bir artırıyorum. İlk ilmeği örüyorum. Ve daha sonra üçünü de bırakıyorum. Arka yüzde de böyle. Örnek dediğim gibi bu kadar. Bunun tekrarlar üzerine. Arka yüzdeyiz yine. Pardon, ön yüzdeyiz. 4 tersi alıyorum.
Tekrar bakın. 2 düz aldım. Sonraki 3 düzü keser gibi bir ilmek kesiyorum. Bir artırıyorum. İlk baştaki ilmeği tek olarak örüyorum. Ve diğerlerini bırakıyorum. Yandakiler. Tekrar gösteriyorum. Pekiştirme oluyor. Kenar ilmekleri aldım. Arka sıradayım. 2 ters örüyorum. Sonraki 3 ilmeği bir keser gibi alıyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir artırdım. İlk ilmeği örüyorum. Şu şekilde ve hepsini bırakıyorum. Bakın belirmeye başladı. Tekrar gösterelim. Kenar ilmekleri aldım. 2 düz. Diğer üçünü bir alıyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir artırıyorum. İlk ilmeği tekrar örüyorum ve üçünü bir bırakıyorum. Örnek bu şekilde. Tekrar son kez arka sırada gösterelim. Kenar ilmeklerini alıyorum. Evet. 2 ters. Üçün içinden 2 ilmek çıkarıyorum ve bir tanesini de ilk baştaki ilmek olarak şu şekilde örüyorum ve üçünü bir bırakıyorum. Ve kenar ilmekler. Bakın. Çok kolay ve gösterişli bir örnek. Benim çok hoşuma gitti. Tekrar şuradan göstermiş olayım size. Özellikle iri şişle, merserize iplerle yazlık bluz düşünebilirsiniz. Bir ilmek arayla çok hoş duracağını düşünüyorum ben. Arkası bu şekilde. Arkada hiçbir görüntü yok. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.